Bazen birinin sözleri veya hareketlerinin tüm gününüzü mahvettiğini hissedersiniz. Belki kaba bir yorum, düşüncesiz bir hareket veya beklenmedik bir rahatsızlık. Sinir bozucu değil mi? Ama gerçek şu ki siz izin vermediğiniz sürece hiç kimse duygularınızı kontrol etme gücüne sahip değildir. Hayat veya başkaları size ne verirse versin sakin ve sarsılmaz kalabilirsiniz. Evet, bu mümkün. Gününüzü öylesine güçlü bir huzur duygusuyla geçirdiğinizi hayal edin. En sinir bozucu durumlar bile sizi sarsamıyor. Bu sadece hayalcilik değil, duygusal ustalık. Bu bölümde dürtüsel tepki vermeyi bırakmanıza yardımcı olacak birkaç dönüştürücü derse beraber göz atıyoruz. Öfkeyi bırakın ve duygularınız üzerinde yeniden kontrol sahibi olun. Bu dersler duygularınızı görmezden gelmek veya umursamıyormuş gibi davranmak demek değil. Eleştirilerle başa çıkmak, sınırlar koymak veya kin beslemeyi bırakmayı öğrenmek ve hayatın zorluklarıyla zarafet ve netlikle başa çıkmak için zihinsel güç oluşturmakla ilgilidir. Bu bölümün sonunda huzurunuzu korumak ve kendinize güvenerek yaşamak için pratik araçlar keşfedeceksiniz. En zor durumlarda bile rahatsız edilmemek için gereken zihniyete ve stratejilere sahip olun. Bu yüzden duygusal özgürlüğün sırrını açığa çıkarmaya ve kimsenin ruh halinizi kontrol edemeyeceği bir hayat yaşamaya hazırsanız başlayalım. Duygularınıza hakim olma yolculuğunuz şimdi başlıyor. Tepkilerinizin sizin seçiminiz olduğunu anlamanız gerekiyor. Şunu düşünün, huzurlu bir günün ortasındasınız. Belki kahvenizi yudumluyorsunuz ya da parkta yürüyüş yapıyorsunuz. Ve aniden biri kaba ve düşüncesiz bir şey söylüyor. Sakinliğiniz yerini öfke ve hayal kırıklığına bırakıyor. Sanki neden önüme çıktılar, neden günümü mahvettiler ki diye düşünüyorsunuz. Ama size bir sır vereceğim. Gerçek şu ki onlar bunu yapmadı, siz yaptınız. Duygularınız sizin sorumluluğunuzdur, onların değil, başkasının değil. Kimse sizin hislerinizi kontrol etme gücüne sahip değildir. Siz bu gücü onlara vermediğiniz sürece. Bunu böyle düşünün.
Dünya her daim bize zorluklar çıkaracaktır. Ama sadece siz nasıl tepki vereceğinize karar verebilirsiniz. Taze bir bakış açısı sunmama izin ver. Gürültü önleyici kulaklık taktığını ve kalabalık bir şehirde olduğunu hayal etmeni istiyorum. Korna çalan arabaların ve yüksek sesli konuşmaların kaosu kaybolmuyor, hala orada ama sana ulaşamıyor. Tepkilerine hakim olmak da aynı bu şekilde çalışır. İzin vermek zorunda değilsin. Başkalarının davranışlarının gürültüsü huzurunu bozar. Akıllıca bir düşünce bunu uyaran ve tepki arasındaki güzel bir şekilde yakalar. O alanda bir boşluk vardır. Cevabımızı seçme gücümüz yatar. Cevabımızda gelişimimiz ve özgürlüğümüz yatar. Trafikte biri önünü kestiğinde veya işini haksız yere eleştirdiğinde öfkeyle onları suçlamak kolaydır. Ama ya tepki vermek yerine duraklamak? İşte o zaman güç bulursun. Kaos yerine sakinliği seçme gücü, dürtüsellik yerine gerçek güç. İşte size dünyadan, gerçek dünyadan bir örnek daha. Bir toplantıdasınız ve iş arkadaşınızın fikrinizi önemsemediğini ve bütün gün öfke içinde dönüp durmak yerine bir an nefes alın. Bu benimle mi ilgili yoksa kendi ön yargılarıyla mı? Durumu yeniden çerçeveleyerek duygularınız üzerindeki etkisini nötralize edersiniz. Bu yaklaşımın güzelliği nasıl hissettiğinizi bastırmakla ilgili olmamasıdır. Duygularınızın tepkilerinizden ayrı olduğunu fark etmekle ilgilidir. Öfke, hayal kırıklığı ve düş kırıklığı doğal duygulardır. Ancak bir sonraki adımınızı bunlar belirlemek zorunda değildir. İşte size bu zihniyeti uygulamaya başlamak için basit bir strateji sunacağım. Önce bir duraklayın ve ne hissettiğinizi belirleyin. Tetiklenen duraklama ve yaşadığınız duygunun adını söyleyin. Öfke, incinme veya tahrik. Bu otomatik tepki döngüsünü kırar. iki. Soru sorun. Neden böyle hissettiğinizi düşünün. Yaşananlardan mı yoksa sizin yorumunuzdan mı? üç. Cevabınızı seçin. Değerlerinize ve uzun vadeli huzurunuza göre nasıl davranmak istediğinize karar verin. Anlık hararetten değil, hayatınızda başkalarının eylemlerinden etkilenmeden yürümenin özgürlüğünü hayal edin.
Kaba, yabancı, düşüncesiz sözler, küçük rahatsızlıklar. Hepsi sizi kontrol edemez. Tepkilerinizi kontrol ettiğinizde her an bir seçeneğiniz daha olur. Başkalarının duygularınızı dikte etmesine izin verebilir veya gücünüzü geri alabilir ve huzurunuzu koruyabilirsiniz. Bir dahaki sefere birileri düğmelerinize basmaya çalıştığında onların davranışlarının sizi tanımlamadığını, tepkinizin sizi tanımladığını ve sakinliği seçerek sadece duygusal ustalık değil, gerçek özgürlüğü de elde edersiniz. Bir diğer kazanmamız gereken davranış şekli, insanların sizin gibi davranmasını beklemeyi bırakmak. Ama kendinizi ihtiyaç içinde bulduğunuzda onları hiçbir yerde bulamazsınız. Hayal kırıklığı sizi sarar ve nasıl bu kadar düşüncesiz olabildiklerini düşünürsünüz. Onlara asla bana davrandıkları gibi kötü davranmam ama işte zor gerçek. İnsanlar sizin standartlarınıza veya değerlerinize göre hareket edemezler, etmezler. Kendi standartlarına göre hareket ederler, başkalarının düşünmesini beklerler. Davranmak veya tepki vermek, havayı kontrol etmeye çalışmak gibidir ve bu <laughs> imkansızdır. Sadece hayal kırıklığına yol açar. Bunu bir de şu şekilde düşünün. Her insan kendi yolunda yürür. Kendi deneyimleri, inançları ve öncelikleri tarafından şekillendirilir. Birisi sizi rahatsız eden veya üzen bir şey yaptığında bu çoğu zaman sizi yansıtmaz. Bu, onların davranışlarını değiştirmeye veya kontrol etmeye çalışmalarının bir yansımasıdır. Kendinizi güçsüz hissediyorsanız, başkalarının nasıl davranması gerektiğine odaklanmak yerine onları oldukları gibi kabul etmeye odaklanın. Size bir örnek vereyim. Yine iş yerinden devam edelim. Toplantılar sırasında sürekli olarak sözünüzü kesen bir iş arkadaşınızı düşünmenizi istiyorum. Hayal edin. Hayal kırıklığıyla kaynamak veya onlara bir ders vermeye çalışmak yerine alışkanlıklarının sizinle hiçbir ilgisi olmadığını fark edin. Sizi değiştirecekleri beklentisini bırakarak kendinizi gereksiz duygusal çalkantılardan kurtarın. Akıllıca bir düşünce. Bunu mükemmel bir şekilde özetliyor. Beklentiler tüm acıların kökenidir. Başkalarından belirli bir şekilde davranmasını ne kadar az beklerseniz huzurunuzu o kadar çok korursunuz. İşte bu beklentilerinizi bırakmanıza yardımcı olacak pratik bir egzersiz.
Birincisi, varsayımlarınızı kabul edin. Biri sizi üzdüğünde kendinize onlardan ne yapmalarını bekliyordum ki diye sorun. İkincisi, beklentiye meydan okuyun. Bir başkasından tam olarak sizin istediğiniz gibi davranmasını beklemenin gerçekçi ve mantıklı olup olmayacağını bir düşünün. Odağınızı değiştirin. Davranışları kontrol etmeye çalışmak yerine sakin bir şekilde nasıl tepki vereceğinize ve huzurunuzu nasıl koruyabileceğinize odaklanın. Bu zihniyetin ne kadar özgürleştirici olduğunu düşünün. Yabancı, unutkan arkadaş, düşüncesiz iş arkadaşı. Hiçbiri siz izin vermediğiniz sürece duygularınızı bozma gücüne sahip değildir. Başkalarından standartlarınızı karşılamasını beklemeyi bırakmanız gerekiyor. Siz kendi tepkilerinizi kontrol edin sadece. Sonunda insanlar oldukları kişidir. Sizin istediğiniz kişi değiller. Bu gerçeği kabul etmek, kötü davranışlara tahammül etmek veya değerlerinizi terk etmek anlamına gelmiyor. Huzurunuzun kontrol edemeyeceğiniz bir şey için feda edilmeye kadar gerçek, değerli olduğunu fark etmek anlamına geliyor. Bir dahaki sefere biri sizi hayal kırıklığına uğrattığında veya sinirlendirdiğinde durun ve kendinize onların doğalarına göre hareket ettiğini ve bunun sorun olmadığını hatırlatın. Çünkü bu beklentileri bırakarak kendi yolumu seçiyorum, kendi tepkimi belirliyorum. Sadece başkalarının eylemlerinden değil, bir zamanlar taşıdıkları duygusal yüklerden de özgürlük kazanıyorum. Diğer madde, her zaman haklı olma ihtiyacını bırakmanız gerekiyor. En son ne zaman bir tartışmaya girdiğinizi düşünün. Belki daha hızlı olan yol gibi önemsiz bir şey veya yakın bir arkadaşınızla veya partnerinizle bir anlaşmazlık gibi daha derin bir şey. Güçlü bir dürtü hissettin. Hepiniz oradaydınız. Gerçeğin versiyonuna sanki bir can simidiymiş gibi tutundunuz. Ama işte her zaman haklı olmanız gereken şey bu. Yorucu ve gereksiz tartışmayı kazanma veya bakış açınızı kanıtlama ihtiyacı. Bu genellikle güvensizlikten kaynaklanır. Sanki yanlış olmak, yanılmak değerini veya kimliğini tehdit eder. Ama ya bu ihtiyacı tamamen bırakabilseydin?
Anlaşmazlıklara savunmacı bir tavırla değil, merakla yaklaşabilseydin. Aklında tutman gereken güçlü düşünce şu olmalı. Haklı olmak mı istiyorum yoksa huzurlu olmak mı? Çoğu zaman haklı olma konusunda ısrar etmemiz gerginlik yaratır, ilişkilerimizi zedeler ve hayal kırıklıklarını körükler. Öte yandan kendini kanıtlama ihtiyacını bırakmak, huzurunu korumanı ve çatışmalara anlayışla yaklaşmanı sağlar. Birinin seni haksız bir şeyle suçladığını düşün. İçgüdülerin kendini savunmak, davanı savunmak veya karşılığında onların kusurlarını belirtmek olabilir. Ama ya durup kendine onların haksız olduğunu kanıtlamak için enerjimi harcamaya değer mi diye sorsan? Bu tartışma hayatımda önemli bir şey değiştirir mi? Çoğu durumda cevap hayır. İşte güzel bir örnek. Bir arkadaşınız bir sorunu ele alma şeklinin sizinkinden daha iyi olduğunu iddia ediyor. Bir tartışmaya dalmak yerine nereden geldiğini anlıyorum ve bakış açına saygı duyuyorum diyebilirsin. Bunu yaparak sadece ortamdaki gerginliği dağıtmakla kalmıyorsun. Aynı zamanda sakinliğini koruyorsun. Kendi huzurunu seçiyorsun. Gereksiz tartışmalardan kaçınıyorsun. Kişisel değerinizin tartışmaları kazanmaya veya zekanızı kanıtlamaya bağlı olmadığını unutmayın. Kendinizi nasıl taşıdığınız, enerjinizi nasıl koruduğunuz ve bir dahaki sefere iç huzurunuzu nasıl koruduğunuzla ilgilidir. Tartışmaya meyilliyken durup kendine şunu hatırlat. Haklı olmak beni mutlu etmeyecek ama sakin olmak edecek ve o anda bırakmanın gerçek gücünü deneyimleyeceksiniz. Diğer maddemiz. Dur, bırak. Başkalarının sözlerini kendi değerinin tanımlamasına izin verme. Heyecanla bir fikir paylaşıyorsun ve bu gerçekten tutkulu olduğun bir şey. Ama biri küçümseyici bir yorumla sözünü kesiyor ve sözleri derinden yaralıyor seni. Aniden hissettiğin güven birden kayboluyor. Peki neden böyle oluyor? Çünkü sık sık başkalarının sözlerini kendi kendimizi nasıl gördüğümüzü tanımlamasından. İşte gerçek şu ki değeriniz başkasının fikriyle belirlenmez. İltifatlarına, eleştirilerine veya yargılarına bağlı da değildir. Sizi onaylamaları için başkalarına güvendiğinizde onlara duygularınızı kontrol etme gücü veriyorsunuz.
Gerçek duygusal özgürlük o gücü geri aldığınızda gelir. Örneğin şu senaryoyu bir düşünelim. Meslektaşınız işinizi yapıcı bir şekilde değil ama sert ve kişisel hissettiren bir yorumla eleştiriyor. İçgüdüleriniz burada kendinizi savunmak ve tepki vermek isteyebilir. Cesaretiniz kırılabilir. Ama durup kendinize hatırlatmanız gereken yegane cümleler şunlar olmalı. Onun sözü benim değerimi belirlemiyor. Bu onun kendi bakış açısı ve değerinizi onların fikrinden arayarak huzurunuzu koruyun. Odaklanmanızı sürdürün. Marcus Aurelius bu bilgeliği mükemmel bir şekilde yakalamış. Bu bölümde ne olursa olsun sakin, kendi merkezinde ve rahat olmanıza yardımcı olacak pratik birkaç dersi inceledik. Bu dersler zamansız bilgelikten ve duygularınızı kontrol altına almak ve tepkilerinizin kontrolünü yeniden kazanmak için modern stratejilerden ilham aldı. Son olarak hatırlatayım. Duygusal ustalık başınıza gelenlerle ilgili değildir. Nasıl tepki vermeyi seçtiğinizle ilgilidir. Sakin, merkezlenmiş ve ilerledikçe tamamen senin elinde. Bu dersleri yanına al. Tepki vermeden önce duraklamayı pratik haline getir. Enerjini koru, sınırlarını koy ve kontrol edemediğin şeyleri bırak. Öfke yerine huzuru seçtiğin sarsılmaz hayatı yaşamaya bir adım daha yaklaş. Eğer bu bölümü değerli bulduysan bunu sadece kendine saklama. Hayatında biraz daha fazla sakinliğe ihtiyaç duyan biriyle paylaş. Ve eğer varsa rahatsız edilmemek için kendi ipuçlarınız ve deneyimleriniz onları aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Bunu gerçekten çok isterim ve bu yolculukta bana katıldığınız için tekrardan teşekkür ederim. Beğenmeyi unutmayın. Bir de şunu unutmayın. Duygusal özgürlük bir varış noktası değil. Yolda olmak bu bir uygulamadır. Bu yüzden kendiniz için orada olmaya devam edin. Dikkatli olun. Bir dahaki sefere kadar her gün daha da güçlenmeye devam edin. Kendinize iyi bakın. Stoacı kalın.